Ah ah ah, kimler gelmiş bakayım. Aa. Merhaba. Kulağını yalıyorum. Evet, aynen öyle, evet, aynen öyle. Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizinle beraber WorldBox oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar geçen Steam Atölye'de gezerken bir tane WorldBox modu gördüm. Çok hoşuma gitti. Adamlar solar sistemini çizmiş lan. Bildiğim WorldBox dünyası zaten şu anda görüyorsunuz. Başlıktan da görmüşsünüzdür videoya tıklamadan önce. Güneş sistemini bir şekilde WorldBox'a yedirtmişler. Yapmış kral. Buraya da imzasını atmış, görüyorsunuz. Hoşuma gitti. Değişik bir konsept. Dedim ki bunu sizle beraber oynasam bayağı güzel olur. Çünkü yani inkar edilemez bir şekilde WorldBox videolarına olan ilginiz bayağı yüksek kanalın diğer serilerine göre. Arkadaşlar adam bak şu uzay boşluklarını geçilemez dağlardan oluşturmuş. Gezegenlerin arasındaki geçiş noktalarını ise tepelerden oluşturmuş. Burası her ne kadar yüksek noktalar olsa da geçmekte zorluk yaşasa da geçebileceği noktalar. Burası Güneş, burası Venüs mü? Bundur. Bunların sıralamasını bilmiyorum. <laughs> Bilgim yetmiyor kardeşim. Her ne kadar lisede astronomi dersimiz olsa da unutmuşum. Arkadaşlar bak burası Güneş. Öncelikle Güneş'e koloni insanlar kurabiliyor. Çünkü şu kırmızı noktalar ayak basılabilir noktalar. Gerçek yaşadığımız evrende öyle olmasa da. Şu sarı yerler lav, kırmızı yerler köy kurulabilir yerler oluyor. Ondan sonra gelen yer Merkür. Sonra Venüs. Şurası dünyanın uydusu olan Ay. Burası dünya, zaten krallıklar kurulmuş görüyorsunuz. Burası Mars olsa gerek. Mars'la Jüpiter arasında bir meteor kuşağı var. Buraya da insanlar köy falan kurabiliyor. Burayı da koloni edebiliyorlar. Ardından Jüpiter, Satürn. Satürn'ün halkalarını da çizmiş kral. Helal olsun ona. Ardından Uranüs, Neptün ve burası da Plüton olsa gerek. Arkadaşlar onun dışında kalan her yerde büyük gezegenlerin uyduları, yani oraları farklı gezegenler zannetmeyin. Hatta geçen yayında Mars Horizon oynarken serisi var arkadaşlar. Onu da izlemek isterseniz izleyin. Jüpiter gibi 3 gezegenin daha tamamen gazdan oluştuğunu öğrenmiştim. Bayağı şaşırmıştım. Ben bütün gezegenleri böyle katı ayak basılabilen yerler zannediyordum. Meğerse gerçek yaşadığımız evrende Jüpiter gibi bazı gezegenler tamamen gaz bulutundan oluşuyorlarmış. Bunu da size söylemek istedim. Eğlendirirken öğretiyorum birader. Şimdi dünyayı inceleyeceğiz. Çünkü göstermem gereken bazı şeyler var. Adamın emeğine saygı olsun diye yapıyorum bunu. Arkadaşlar adam dünya haritasını tamamen çizmiş. Yalnız yapan kişi sanırım Avustralyalı. Çünkü Avustralyalılar bizim bildiğimiz dünya haritasını ters çevirip öyle dünyayı ele alıyorlar. Avustralya en üstte kalıyor onlarda. Adam da harbiden buraya Avustralya'yı en üste koymuş. Böyle bir tespitte yapmış olayım. Bak gerçek dünyayı çizmiş. Görüyor musun? Burası Güney Amerika, Kuzey Amerika, Avrupa, Asya, Afrika ve Avustralya olarak tamamen gerçek çizimini yapmış. Burası da Kuzey Kutup bölgesi. Bazı küçük devletleri bir federasyon altında toplamış. Mesela şöyle tıklayalım krallık isimlerinden. Küçük küçük Karayip ülkeleri var ya, Karayipleri almış bir federasyona yerleştirmiş. Avrupa devletlerini Avrupa Birliği'nin içine yerleştirmiş. Orta Doğu'yu bir Orta Doğu Federasyonu deyip onun altına yerleştirmiş gibisinden. Yalnızca büyük ülkelerin kendi krallıkları var. O da Amerika, Kanada, Rusya, Çin, Endonezya, Avustralya, Meksika, Brezilya ve Güney Afrika olmak üzere. Zaten halihazırda yaşadığımız dünyada büyük yer kaplayan devletlerin kendi krallıkları var. Onun dışında küçük devletlerin birleşik hale getirilmiş krallıkları var. Arkadaşlar bu mod bize dünya yasalarına zaten şu şekilde geliyor. Diğer ülkelerin kendi aralarında savaşmalarına müsaade etmiyor. İsyan çıkmasına müsaade etmiyor. Doğal felaketler falan da kapalı. Planımız şu şekilde arkadaşlar. Biz oturacağız. Bu krallıkların güneş sistemini tamamen koloni etmelerini izleyeceğiz. Tüm güneş sistemini kolonize ettiklerinde de dünya yasalarına gireceğim. Savaş açmaya izin vereceğim arkadaşlar. Sonra birbirleriyle savaşmalarını, tüm güneş sistemini hangi ülkenin, hangi krallığın domine edeceğini izleyeceğiz. Şimdi agalar, zamanı başlatmadan önce şunu göstermek istiyorum. O modu yapan kişi yaşadığımız dünyanın gerçek istatistiklerine yakın krallıkların güçlerini belirlemiş. Örneğin şöyle baktığımız zaman dünyada en fazla nüfus sahibi olan Çin ve Hindistan'ı görüyoruz. Ardından Afrika Birliği geliyor, sonra Avrupa Birliği gibisinden. Bu tarz böyle hem asker sayılarını hem de daha doğrusu askeri güçlerini hem de nüfuslarını gerçek yaşadığımız dünyaya yakın şekilde ayarlamış. Üstüne de arkadaşlar mesela bak, Avrupa haritası ikiye bölünmüş ya. Burası Avrupa Birliği, burası da Intermarium yazan kısım da Doğu Avrupa ülkeleri. Bu iki farklı krallık olmasına rağmen aynı kültür diye geçiyor mesela. Dünya üzerinde en fazla bir kültüre mensup olan insan sayısı Avrupalılarmış gibisinden. Yani oyuna kültürleri de entegre etmiş gerçek hayata yakın olacak şekilde. Şimdi zamanı hızlatabilirim. Zamanı başlatacağım ama Sonic hızla başlasak daha iyi olur. Ayarlardan gireyim yine ayarlara. Hamburger'e 50 kere basıyorum. Günlük hayatımda bu <laughs> çok kullanabileceğim bir cümle değil bu, değil mi? Hamburger'e 50 kere basıyorum abi. Sonic hızla zamanı başlatacağım arkadaşlar. Bakalım ilk koloniyi kimler yapacak? Genelde Amerikalılar Ay'a çıkmakla başlıyor. Ondan sonra şöyle şöyle devam ediyorlar. Bakalım. Şu anda kimseden bir atak gelmedi. Ah, birileri çıktı. Amerika değil mi? Aynen. The United States Ay'a çıktı arkadaşlar. Buraya bir kolonilerini kurdular. Bak burada da Bunva köyü kuruldu diyor. Buraya Bunva ismini koymuşlar. Güzel. Sonraki koloni kimden gelecek acaba? Amerikalılar ayın tamamını başka birine kaptırmadan koloni etmeyi başardılar. Şu anda savaş açamadıkları için ellerinden geldiğince yayılmaya çalışacaklardır. Bir köy kurulmuş başka bir yerde. Mars'la Jüpiter arasındaki bu meteor kuşağına kimler geldi? Kuzey Afrika ülkelerinden adamlar gelmiş buraya. Ama vay anasını satayım, çölden kafalarını kaldırmışlar, geldiler buraya koloni kurdular. Helal olsun, güzel. Burayı da genişletiyorlar. Arkadaşlar diyelim bak burada Amerikalıların kolonisi var ya, şey zannetmeyin, burada bunların sınırı olduğu için başka devletler gelip buraya koloni kuramaz gibi düşünmeyin. Rahat rahat birbirlerinin sınırlarından geçebiliyorlar.
Adamlar o kadar gezegen varken neden meteor kuşağını koloni kurdular hiçbir fikrim yok. Afrikalılar işte abicim ya. Buraya da Afrika Birliği geldi. Asıl has Afrikalılar geldi. Kuzey Afrikalı dediğimiz Libya, Cezayir, Mısır gibi Arap Afrikalı tipler. Bunlar orijinal zenci abilerimiz geldi. Mars'a kolonilerini kuruyorlar. Ben şu iki gezegeni çok karıştırıyorum. Biri Venüs müydü, diğeri Neptün müydü bilmiyorum ya. Ama geri kalanını biliyorum herhalde. Bu Mars, Jüpiter, Satürn. Bunları da bilmiyormuşum lan. Oğlum astronomi bilgim çok düşük ya. Bunu bir ara tazelemem gerekiyor. Eskiden astronomi ansiklopedilerini falan okurdum ben. Bu konuda bayağı bilgim vardı. Bir köy, iki köy daha kuruldu. Biri buraya. Kim bunlar? Amerikalılar mı? Evet, Amerikalılar yine Ay'dan sonra bu taraftaki gezegenlere kolonize etmeye çalışıyorlar. Bir de şurada bir köy kurulmuş. Burası kimin? Burası da Amerikalılar. He, Mars'ın uydusuna geldiler bu sefer de. Güzel. Amerikalılar genel olarak uyduları seviyor anladığım kadarıyla. Önce Ay, sonra Mars'ın uydusu. Oo, Mars'ın da yarısını ele geçirmeye başladılar. Tek başına Afrikalılara kaptırmama niyetindeler Mars'ı. Oğlum bu oyuna kesinlikle şarkı eklemeleri lazım biliyor musunuz? Böyle oynarken bazen boşluğa düşüyorsunuz. Oyunda şarkı yok, müzik yok. Agalar, Kuzey Afrikalı agalar. Siz neden genişlemiyorsunuz? Meteorun üstüne tarla kurmuşsunuz. Helal olsun. Bak burada biri geziyor tek başına. Kim bu? Lan insan zannettim, biri kolonize etmeye <laughs> geldi zannettim. Yengeçmiş, Jüpiter'in etrafında dolaşıyor. Anladım abi. Amerikalılar aa bak bu gezegende bayağı büyüdüler ha. Aa buraya da sıçradı. Vallahi güneşe kadar gidecek bunlar. Üstüne burada da kolonileri var. Aga Çin, Rusya bunlar 31 mi çekiyor? Artık onlar da bir yerde koloni kursun. Onlar da güçlü devletler. Hadi. Ya Afrikalılardan beklenmedik bir atak geldi. Ama Çin ve Rusya'dan tık yok. Hadi agalar. Oo güzel güzel. Aa gezegene doğru uzuyorlar bak bak. Jüpiter'i çıkarma yapacaklar. İki köy daha kuruldu. O Amerikalılar güneşe vardı. Gerçek yaşadığımız evrende bu mümkün olmasa da şu anda güneşe köy kuruldu. Bir de Mars'ın diğer uydusuna geçmişler. Vallahi adamların uydu fetişleri var. Gezegenleri ediyorlar, ya güneşe gidiyorlar ya aya gidiyorlar ya da farklı gezegenlerin uydusuna. Bir sürü köy kuruluyor arkadaşlar. Amerikalılar bayağı önde ya. Hay maşallah. Vallahi <laughs> süper güç olmayı ziyadesiyle hak eden bir ülkeden bahsediyoruz. Nüfusları da koloni ettikleri miktar kadar genişliyor. Mesela şu anda Çinlerden bir atak gelmediği için Amerikalılar nüfus olarak Çinlileri geçmiş. Hatta Çinlilerle Hindistanlıların toplam nüfusundan daha fazla nüfusları var. Asker sayısı da buna orantılı olacak şekilde büyüyor. Oo dur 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 dur. Ne alaka lan? Oğlum buraya nasıl geldiniz? Buraya da bir Amerika köyü kuruldu. Oğlum arada bir Satürn'ü aradan çıkarsaydınız. Kuzey Afrikalılar güzel. Güzel güzel. Burayı Amerikalılar ve Kuzey Afrikalılar paylaştıracak. Çoğunluğunu Amerikalı alır diye düşünüyorum. Hadi Çin, Rusya. Allah Allah. Çekmeyin 31 ya. Patates yemekle meşguller galiba arkadaşlar. Eski komünist ülkeleri <laughs> oldukları için. Bir köy daha kuruldu. Yine Amerikalılardan değil mi? Aa, Afrika Birliği geldi.
Helal olsun Afrika Birliği. Güzel güzel. Onlar da bu tarafa alacaklar. Bir köy daha kurulmuş. He, Kuzey Afrika'da. Vallahi Afrikalılar genel olarak iyi iş çıkartıyor ha. Ya Avustralya, Endonezya, Çin, Rusya, Brezilya bilmem ne hiçbir şey yapmıyor. Normalde böyle olmuyordu arkadaşlar. Sizin şansınıza. Yemin ederim sizin şansınıza ya. Normalde Çin, Rusya, Amerika'nın kapışmasını izlerdik ama bu sefer farklı oldu. O Satürn'e geçiş yaptı Kuzey Afrikalılar. Kaddafi bu işi biliyor galiba. Vallahi Satürn'ü tek başlarına ele geçirecekler bak. Bir şey bakabilir miyim? Şu anda dünyadaki en güçlü ikinci krallık sanırım. Aynen Kuzey Afrikalılar oldu. Sonra Afrikalılar. Dünyada tamamen yani solar sistemi kolonize etmenin sonucu itibariyle tamamen dengeler değişti. Afrikalılar süper güç olacak neredeyse şu ikisi birleşse. Ya beyaz adamı, Batı medeniyetini Amerika temsil ediyor uzayda. Baksana güneşi tamamen ele geçirdiler. Bir de şurada da genişlemeye devam ediyorlar. Harbiden uydu fetişlerini devam ettirdiler arkadaşlar. Şurası bol bol denizli bir yer olduğu için buraya fazla köy kuramıyorlar. Etraftan dolaşıp şuradaki uyduya gitmişler. Böyle baktığımız zaman evet, şu ana kadar kolonize edilmemiş bir gezegen kalmadı. Şöyle bir tekrar bakmak istiyorum. Amerikalılar üstüne geldiğimizde görüyoruz. Güneş sisteminin neredeyse yarısını tek başlarına kolonize ettiler. Özellikle şu aydan sonrası güneşe kadar kısmı tek başlarına zaten kolonize ettiler. Sonra Mars'ın yarısı, Jüpiter'in yarısı, bakayım. Bir de şuradaki Plüton'a kadar olan kısmı tek başlarına kolonize ettiler. Afrikalılarsa Jüpiter, Satürn'ün yarısı, Satürn'ün uydusu, meteor kuşağını kolonize ettiler. Afrika Birliği ise Mars'ı ve şurada küçük bir yere kolonize etmeye başardılar. Arkadaşlar artık şöyle savaş açmayı dünya yasalarından izin verebilirim. Savaş açabilirsiniz agalar. İzin veriyorum. Sınır çalımı da açıldı. Birbirinize savaş açabilirsiniz. Bakalım kim kime savaş açacak en başta. Amerika'ya kimse savaş açmaya götü yemez diye düşünüyorum. Amerika kurbanı belirler, yok eder onu. Biraderler izin verdim. Savaş açabilirsiniz. Hiçbir çıkar çatışması yok. Savaş açsanıza. Bak bunu yapmayın ama ya. Hadi savaş aç. Barışçıl bir dünyada mı yaşıyoruz artık? Benim mi haberim yok? Çıkar çatışması. Savaşlar açılsın. Ha, isyanlara izin vermişim. Pardon ya arkadaşlar, ben salam. Diplomasi. Heh, rastgele olayları açtım. Tamam, şimdi savaş açabilirim. Oy, izin verir vermez millet savaşmaya çok hazırmış. Brezilya Güney Amerika ülkelerine savaş açmış. Rusya Kanada'ya savaş açtı. Bilmem ne bilmem ne. Herkes birbirine girdi yani arkadaşlar. Şu dünyadaki küçük savaşlara fazla odaklanmayacağım. Kolonize olabilmiş medeniyetleri takip edeceğim genelde. Mesela Amerika birine savaş açtı mı? Yok, Amerika birine savaş açmadı. Çinler Ruslarla savaşıyor. Allah Allah. Allah Allah. Aha. Amerika Meksiko'ya savaş açtı. Burada Sonic hızı kapatayım arkadaşlar. Savaşı takip edebilmek istiyorum. Ve X5'e getireyim.
Gençler. Amerika galaksinin her tarafından ordularını getiriyor derken bakabilir miyim? Amerika ile Kuzey Afrika devletleri savaşıyor. Bak şu anda Satürn üzerinde bir savaş dönüyor. İlk uzay savaşı diyebiliriz buna. Kuzey Afrikalıların orduları bu tarafta daha baskın olduğu için Amerikalıları yendiler. Çünkü Amerikalılar burada küçük bir üs kurmuş. Ya bunlar Amerikalı değil, bunlar Afrikalı. Afrikalılar bunlar, pardon. Ben de diyorum Amerika nasıl yenildi? Kuzey Afrikalılar Afrikalılara saldırıyor. Has zencilere saldırıyorlar. Onların ellerinden kolonilerini almaya çalışacaklar. Evet abi, buraya aldılar onların ellerinden. Şimdi ordularını diğer taraflara sevk ediyorlar. Afrika Birliği buradan çıkacak. Afrika Birliği galakside kolonilerde yeniliyor olmasına rağmen dünyada işleri yolunda. Yani Kuzey Afrika'yı tamamen dünyadaki Afrika'dan atmışlar. İlginç oldu. Şu anda Kuzey Afrikalılar tamamen şeydeler yani. Uzayda kaldılar. Dünyada toprakları yok. Amerika sen biriyle savaşmıyor musun? Yok, ben barışın elçisiyim diyorsun. Vallahi Afrika Birliği'nin başı dertte, dünyada üstün olmalarına rağmen uzayda yaptıkları bütün kolonileri kaybedecekler. Kanada Krallığı yok edildi. Aha. Kanada'yı kim yok etti? Bakabilir miyim? Aha, Çinliler. Oğlum Çinlerle Amerikalılar sınır komşusu oldu. Çinler bir de Rusya'yı da yok etmiş. Yani uzayda kendi varlığını gösteremeyen bazı ülkeler dünyada hakimiyet kurabildiler. Avustralya da yok edildi. Onu kim yok etti? Onu da Çinler yok etti. Vay anasını avradını. Dünyada da dengeler değişiyor. Uzayda da dengeler değişiyor. Yani dünyada hiçbir toprağı olmayan Kuzey Afrikalılar iki tane gezegene hakimler şu an. Üstüne hala saldırmaya devam ediyorlar Afrika Birliği'nin Mars'taki kolonilerine. Aa, Çin Afrika Birliği'ne savaş açtı. Dünyada büyük bir savaş olacak. Çinler geliyor, Afrikalılar. Ahanda, ahanda ne oluyor? Ne oluyor? Şu anda Afrika işgal altında. Bazı tarafları Orta Doğu Federasyonu, bazı tarafları Çinler ele geçirecek burada. Aga, bakabilir miyim şu anda en güçlü devletler kim? Hala Amerika, sonra yine Kuzey Afrika her ne kadar dünyadan kovulmuş olsalar da sonra da Çin geliyor. Afrika Birliği bayağı zayıflamış demek ki. Normalde 3. sırada o vardı. Rusyalılar zaten yok edildi. Çin dünyada bayağı güçlü oldu. Bir de koloni yapsaydılar çok iyi olurdu. Aha, United States Çin'e savaş açtı. Amerikalı vs Çinliler. 3. Dünya Savaşı geliyor arkadaşlar. Nükleer savaş yapmayın. Nükleer silah kullanmayın. Afrika Union Krallığı yok edildi direkt. Aha, Çinliler yaptı yapacağını, uzay taraflarındaki bütün toprakları da Kuzey Afrikalılar aldı. Bu güzel, güzel, çok iyi oldu. Asya Krallığı da yok edildi. Asyalılar da gitti. Abi Çin ne yapıyor böyle? Baksana düz çizgi şeklinde ilerliyorlar. Ama Amerika ile şimdi başları dertte. Amerika galaksinin dört bir tarafından ordularını getiriyor. Yani bu demek oluyor ki Çin gitti. Üstüne Çin bir de tuttu gerizekalı gibi yeterince düşmanı yokmuşçasına Endonezya'ya savaş açtı salaklar. Bu hatalı bir karar oldu. Amerikalılar da geldi. Yok abi, Amerikalılar %100 kazanan taraf olacak diye düşünüyorum ben. Çünkü bütün medeniyetleri toplasanız bir Amerika yetmez şu an askeri güç açısından. Bak görüyor musunuz? Her taraftan çizgiler geliyor. Galaksinin her tarafından askerler geliyor. Adamlar güneşe bile <laughs> <laughs> Güneşe bile koloni kurmuş. Sana bana ne yapar hayal et. Aha, Çinler ne yaptı? Ne diyorsun? Amerika niye ordusunu çekiyor? What the... Aa! Arkadaşlar dengeler bir anda değişti. Galaksinin dört bir tarafından Amerika ordularını getiriyordu Çin için dünyaya. Ama bunu fırsat bilen Kuzey Afrikalılar da onları sırtlarından vurdu. Amerika bu yüzden ordularını geri çekmek zorunda kaldı. Ve dünyadaki topraklarını kaybediyorlar Amerikalılar. Sadece şurada toprakları kaldı. Sen ne diyorsun? Çinler burada Afrikalılarla bayağı iş yaptı. Arkadan vuruldun Amerika. Kurnazlığa geldin. Vallahi bak, Kuzey Afrikalılar ve Çinlilerin toplamı şu anda Amerikalıları geçiyor. Bayağı zayiat verdiler. Üstüne şuradaki toprakları da Kuzey Afrikalılar işgal ediyor ordularıyla. Aa bak, baskın attılar. Katliam. Aa, Orta Doğu Federasyonu yok edildi. Dünyada bir krallık daha gitti. Oğlum bütün dünyayı Çinler aldı. Bu ne? Vay anasını ya. Aa. Ben ne diyorum, bu adamlar neden böyle salak salak oturuyorlarmış? Meğerse plan yapıyorlarmış. Hiç kolonize derdine girmeden arkadan vura vura her yeri ele geçirecekler galiba. Galaksinin şu an büyük bir bölümü Kuzey Afrikalıların eline geçti. Şuraya da şuradan da Amerikalıları atarlarsa Amerikalılar sadece bu tarafa sıkışmış olacaklar. Çinler bu sefer kimle savaşıyor? Brezilya ve Amerika ile savaşmaya devam. Brezilya'yı da aldıkları zaman herhalde dünyanın tamamı onlarda olacak. Bir de Amerika'nın şurada küçük bir toprağı varmış. Vay be, vay be. Abi burada büyük büyük tarlalar görüyoruz. Lan Amerikalılar. Ne oldu lan? Kendinize gelin oğlum. <laughs> O kadar teknolojiniz vardı. Aa, Çinler'de garip bir şeyler oldu. Amerika'ya kaybettiler. Brezilya ve Amerika tekrar büyüdü. Dünyada işler yolunda Amerika için ha. Ama galaksinin geri kalanında öyle değil. Aynısını diyemeyeceğiz. Buraya Kuzey Afrikalılar ele geçirdi. Bu taraf tamamen onların. Tamamen onların. E Amerika, sen ne yapmayı düşünüyorsun? Bak burada boşta ordularım var. Bayağı kalabalık bir ordu. Bunları kullansana dünyayı geri almak için. Bak ay saldırıya uğruyor hala. Bunlar Çinliler mi, bakabilir miyim? Hangi krallığa mensupsun sen kardeşim? Çinli, evet. Çinler birkaç kişiyi öldürdüler, çıktılar. Allah Allah. Çinler yıkılmaya mı başladı sanki? Bak zayıflıyorlar sürekli. Bak bak. Çin kralı öldürüldü. Uy. Brezilya kralı da öldürüldü. Oğlum sürekli birileri ölüyor. Hadi Çinler hadi. Gerçi Çinleri sevmiyorum arkadaşlar. Uygur Türklerin yaptıkları işkenceler yüzünden. Amerikalılar kazansın kazanacaksa. Kuzey Afrikalılar da olur abi. Brezilya krallığı yok edildi. Heh, Çin sonunda abicim yok edebildi onları. Amerika'nın şöyle kendi toprakları haricinde tüm dünya toprakları Çin'e ait.
Amerika ile zayıflamaya devam ediyor. Uy, fena zayıflıyor. Nerede? Buralarda çok büyük savaşlar dönüyor arkadaşlar. Bak bak yine uf, çok büyük ordu getirdi yalnız. Hala da geliyor. United States Magreb'le Kuzey Afrikalılarla barıştı. Çin tek başına mı kaldı? Evet, Çin yedi. Çin babalara gelecek arkadaşlar burada. Zamanın son kızı alayım ben. Bakayım ne olacak. Şu anda zaten sadece Çin, Kuzey Afrika ve Amerika kaldı. Çin artık yok olacak mı yoksa yine beklenmedik bir zafer mi alacak? Oo, ne diyorsun? Bak şurayı da alırsa. Ne yapıyorsunuz oğlum? Bak bir yerlerde savaşlar dönüyor. Ay'a sürekli olarak saldırıyor Çin. Kendini uzaya atmaya çalışıyor ama atamıyor. Amerika müsaade etmiyor. Aa! Bu sefer de tam tersi oldu arkadaşlar. Amerika ile Çin barıştı. Kuzey Afrika ile Amerika tekrar savaşmaya başladı. Oğlum ne diyorsun? Çin tüm dünyaya hakim oldu şu an. Amerikalıları tamamen dünyadan attılar. Bu sefer de tuttu Çin Kuzey Afrikalılara savaş açtı. Ne alaka mı? Sırtları Amerikalılarla anlaşıp sırtlarından vurdu eski müttefiklerine. Ama siz kendi aranızda savaşırken Kuzey Afrikalılar da güçlenmişler ha, haberiniz olsun. Bakalım karşılık verebilecekler mi? Dört bir taraftan hem dünyadan hem galaksinin diğer yerlerinden saldırıya uğruyorlar. Hadi Mağrip dayan. Delikanlısın sen. Savaşları takip edemiyorum ya. Şurada büyük bir savaş dönüyordu galiba. Bakabilir miyim oraya? O kadar da büyük değilmiş eyvallah. <laughs> Gelme. Gelme üstüme. Aa, Çin'le Mağrip barıştı. Gelme üstüme gelme. Ey hain dünya gelme. Yoruldum ben sana gelme. Ey oğlum bir şey diyeceğim, ne alaka? Çin ne ara ayı aldı? Lan Amerikalılardan nasıl aldınız lan ayı ayaküstü? Arkadaşlar Çinliler sonunda ayak bastı. Biraz geç oldu ama güç olmadı. Nice. Şimdi Amerika'nın başı hala Mağrip'le dertli çünkü Çinliler Mağrip'le barıştı. Yine yalnız kaldınız abicim. Şimdi Çin tutup da yine Amerika'ya savaş açarsa, yine arkadan vurursa <laughs> çok garip olur. Mağrip bak bak Amerikalıları söküp atıyor buralardan ya. Kanka kesin bunlar kazanacak. Bak görüyorsunuz. Güç farkı açıldı. Arada uçurum var. Bak pat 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 işgal ediyorlar. Çin yine Mağrip'e savaş açtı. Kanka mola verip tekrar mı savaş açıyorsun? Bir istikrar yok mu anasını satayım? Aa, Amerika başkanı öldürüldü arkadaşlar burada. Geçmiş olsun Amerika. Yeni başkan seçildi. Çinliler çok da bir şey yapamıyor ya. Sadece dünyaya sıkışıp kaldıkları için fazla büyüyemiyorlar arkadaşlar. Ya dünyanın toprakları verimli falan ama yer yok. Fazla insan kaldıramıyor. Aha bu ne? Amerika burayı ne ara aldın lan? Uy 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 uy. He, Çin'le Mağrib'e tekrar saldırınca güçlerini birbirinin sırtına verip öyle daldılar. Oluyorlar gibi. Alıyorlar gibi. Ne oluyor? Oğlum o kadar şey oluyor, fazla şey oluyor ki takip edemiyorum ki. Bak buraya Maghreb çıkartma yaptı. Burayı geri alıyorlar falan.
Ya burada en karlı çıkan Çinliler arkadaşlar. Fazla savaşmıyorlar çünkü. Aa, Çin Mars'a da geldi. Mars'ı alır almaz da Mağrip'le de barıştılar. Demek ki amaçları Mars'a çıkmaktı. Böyle küçük küçük kendilerini uzaya atıyorlar. Gayet iyi. Böyle giderse Çinler böyle arkadan plan yapa yapa büyümeye devam ederlerse evet, birinci olabilirler. Çünkü Amerika ile Mağrip durmadan birbirlerini zayıflatıyor. Aha, bu sefer Mağrip Çin'e savaş açtı. Ama Çinler hazırlıklıydı. Direkt Mars'ı tamamen ele geçirdiler. Ne olacak? Amerika herkesle barıştı abi. Birazcık dinlenmeye çekildi. Çünkü sadece 600 kişi kaldılar. Eskiden 2000 kişi görmüşlerdi değil mi? 600 kişiye düştüler lan. Birazcık toparlanmaya ihtiyaçları var. Çinler bastırıyor buraya. Hard bastırıyor. Mağrip'in orduları da güçlü açıkçası. Çünkü çok fazla savaş gördükleri için deneyimleri de var. Ha, Çinler yenildi aga. Çinler yenildi. Ama yenilmedi. Tekrar aldılar. Amerika fazla zayıfladı. Çin'in nüfusuna bak. Adamlar deli gibi sevişiyor. Nüfus patlaması oldu. Mağrip'e yetişecek nüfus anlamında. Ama adamların ordusu fazla güçlü. Çinliler yani birazcık ayağınız denk alın. Bak her yerden geliyorlar. Daha burada kullanmadıkları ordular falan var. Siz bütün gücünüzle saldırıyorsunuz. Bunlar çok da tenezzül etmiyor. Oğlum ordunuzu o kadar övdüm. Çinlilerin Mars'ını alsanıza. Aha, nüfus olarak geçtiler lan Mağriplileri. Oo, Çinler yine yaptılar yapacaklarını abi ya. Mağripli Çin barıştı. Şimdi arkadaşlar ben birazcık sıkıldım. Şöyle bir cinnet geçit diyorum tüm ülkelere. Herkes birbirleriyle savaşsın. Buralar hızlıca geçecek. Birbirlerini yok edecekler. Barış yapmak yok. Yok edene kadar devam. Sadece bir krallık başta duracak. Amerika bitiriliyor. Bayağı uzun bir süre bekledim ama Amerika'yı tamamen Mağrip bitirdi. Çinliler de sadece dünyaya sıkışıp kaldı. Çin vs Mağrip'i izleyeceğiz bu saatten sonra. Ki kaybedecek taraf az çok bellidir. Çünkü bu 3000 kişi, bunlar 600 kişi.
O bunlar ordularını buraya getiremiyorlar mı ya? Kafayı yiyeceğim ha. Lan tekneniz yok mu? Agalar hadi kalkın dünyaya saldırın. Tekne mekne yapın. Uzaya gittiniz, tekne mi yapamıyorsunuz? Dünyaya asker gönderemiyorlar. O zaman şöyle bir senaryo mu yazsam? Aa, gönderdiler mi? Yok, gönderemiyorlar abi ya. Büyük ordularını gönderemiyorlar. En sonunda Kuzey Afrika Konfederasyon Galaksi Birliği dünyanın bir baş belası olduğuna karar verdiler. Çinliler dünyadayken oraya muhteşem büyüklükte bir bomba göndereceklerine karar verdiler. Ay, küçük bomba gönderdim yanlışlıkla, pardon. Şundan gönderdiler. Ve Çinliler dünya yok oldu lan bir bombayla. Çinliler ama toparlanıyor yine. Birkaç tane bomba daha gönderdiler o yüzden. Ve böylelikle galakside her ne kadar dünyada hayat kalmamış olsa da sadece Magrepliler kaldı. Arkadaşlar bence bu bölümlük bu kadar yeterli. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Yorumlar kısmında fikirlerinizi, düşüncelerinizi, önerilerinizi bekliyor olacağım. Hala abone değilseniz, bu video sayesinde beni tanıdıysanız abone olmanızı da şiddetle tavsiye ediyorum. Görüşürüz. Adios.